Acaba o gün ne zaman gelecek? Evimize gelmeni çok istiyorum. Seni gerçekten çok özlüyorum. Keşke hemen gelsen. Neden gülüyorsun Sugna?
Çünkü çok komiksin.
Şimdi gülebilirsin. Ama ikinci eşimi aldığımda pişman olacaksın.
Ne dedin? Şimdiden ikinci evliliği mi düşünüyorsun ha?
Zaman hızla akıp gidiyor. Ben her gün seni düşünüyorum Sugna.
Ama
Eğer birlikte olamayacaksak neden evlendik?
o zaman ailenle konuşman gerekiyor. Bizim eve gelsinler. Babamla konuşup onu ikna etsinler.
Ne oldu?
Bu sıradan bir ziyaret değil.
Neymiş?
Bu ay içinde kızımız Sugna'yı götürmek istiyorlar.
Hayır. Olmaz. Onlara hayır demelisin. 18 yaşına kadar onu gönderemeyeceğimizi söyle. Onu hemen gönderemeyiz. Eğer giderse ondan hemen çocuk yapmasını isteyecekler. Kızımızın bu yaşta bu kadar ağır bir yükü kaldırmasını istemiyorum. Ve onun Jamuna'yla aynı kaderi paylaşmasını istemiyorum. Buna izin veremeyiz lütfen.
Senin düşünmeni gerektirecek bir durum yok Byron. Ben hala hayattayım ve bu konuda senden tecrübeliyim. Geleneklerimize sadık kalmalıyız, anladın mı? Bu yüzden başkalarının ne dediğinin bir önemi yok.
Anne, ben sadece...
Dinlemek istemiyorum. Kızını daha ne kadar burada tutacaksın, ha? İçiniz rahat olsun. Evinize gidin. Ve vakit kaybetmeden Sugna için hazırlıklara başlayın. O yakında evinde olacak.
Efendim, biz artık gidelim. Ve hemen hazırlıklara başlayalım.
Sugna'yı da küçük yaşta evlendirdiniz. Onu kocasının evine göndermek için sakın acele etmeyin.
Ben onun Jamuna'yla aynı kaderi paylaşmasını istemiyorum lütfen.
Bay Hüküm.
Bay Hüküm, lütfen bana kızmayın ama ne yazık ki Sugna 18 yaşına gelmeden kocasının evine gitmeyecek. Bu benim son kararım. Bu konu üzerinde daha fazla konuşmak istemiyorum. Şartlarımı kabul edersen bu iyi olur. Eğer etmezsen de Sugna hayatının geri kalanında bu evde yaşamaya devam edecek.
Bayron, bu da ne demek? Sen delirdin mi?
Bunu çok düşündüm. Kızım hala çok küçük. Onu bu yaşta gönderemem. Hayır. Hayır abi. Onun hayatını mahvetmektense ömür boyu ona bakarım daha iyi. Onu bu yaşta gönderip sonra pişman olmak istemiyorum.
Onun yeri kocasının yanıdır. Burası değil. Sana yük olmasını mı istiyorsun?
O bana hiçbir zaman yük olmadı abi. Ne olursa olsun onu terk etmeyeceğim. Ben kızımı seviyorum. Onun ileride büyük sorunlar yaşamasını istemiyorum.
Sorun değil Bay Bayron. Zaten yıllardır bekliyoruz. Biraz daha bekleriz. Onlar hala evli. Biz bekleriz. Böyle bir şey yüzünden aramızın bozulmasını istemem. Sana baskı yapamam. Ama sen nasıl istiyorsan öyle olsun Bay Bayron.
Çok anlayışlısınız Bay Hüküm.
Sen hiç merak etme.
Biz de kızımızın kocasının yanına gitmesini istiyoruz ama zamanı gelince. Bunun için daha çok erken.
Tamam. Biz artık gidelim. Hadi oğlum.
Kesariya Balamu avo.